Evinize bir kahve makinesi almak istiyorsunuz ama karar veremiyorsanız bu videoda kapsül kahve makinesine karşı tam otomatik kahve makinesini pratiklik, hız, lezzet, temizlik, dayanıklılık, maliyet, fiyat ve kahve çeşitliliği olarak 10 farklı kategoride kıyaslama ve puanlama yapacağım. Bakalım hangisi kazanacak? Siz hangi makineyi tercih ederdiniz? Nedenleriyle birlikte yorumlar kısmı belirtirseniz bu videoyu izleyenlere de bir faydamız olsun. Yine burada gördüğünüz Philips'in tam otomatik kahve makinesini ve bunun bir üst modelini de detaylı bir şekilde kahvelerin nasıl yapıldığını da anlatarak buradaki videomda inceledim. Onun videosunu ve tüm ürünlerin linklerini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Eğer video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. İlk olarak tasarımdan başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu konuda çok fazla söylenecek bir durum yok. Kapsül kahve makinesi tam otomatik kahve makinesinin neredeyse 3'te 1'i hatta 4'te 1'i boyutunda. Yani mutfağınızda çok daha az yer kaplıyor. Yer kaplaması ve estetik görünüm biraz daha önemliyse burada kapsül kahve makinesi bir adım daha öne geçiyor denebilir.
Evet, şimdi sabah kalktık. Örneğin kahve hazırlamak istiyoruz. İki makinede ne kadar sürede hazır oluyorlar? Hangisi daha önce hazır oluyor bir test edelim. İki makinenin de şöyle düğmesine basayım. Evet, iki makine de açıldı. Kapsül kahvede şuradaki ışık turuncu yanacak. Bunda ise tüm ışıklar sabit bir şekilde yanacak. O zaman hazır oluyor. Şu an 25 saniye oldu. İki makine de halen hazır değil. Evet, kapsül kahve hazır oldu. 36 saniyede hazır oldu kapsül kahve. Kahvenin kahvesini koyalım. Philips halen daha hazır değil. Evet, bu da 58. Yani 22 saniye daha geç hazır oldu Philips modeli. Şimdi bir de kahve yapma hızlarına bakalım. Şuradan kapıyı seçelim. Şuradan da şuna basalım aynı anda. Evet, Philips ilk olarak bu üstten koyduğumuz kahveyi öğütüyor. Direkt taze taze bir şekilde kahveyi hazırlıyor. Bu ise kapsülün içerisindeki kahveyi delerek basınçla birlikte aşağıya doğru akıtıyor. Şu an gördüğünüz gibi yine kapsül kahve başladı. Biraz önce başladı kapsül kahve. Evet, kapsül kahve bitirdi. Yaklaşık 26 saniyede. Evet, kapsül kahvenin işi bitti. Bu da yaklaşık bir 15 saniye daha geç bitirdi Philips. Ancak bir miktar daha fazla kahve çıkardı gördüğünüz gibi. Yani iki katı kahve çıkardı. Bu kahve biraz daha böyle yumuşak içimli. Bu ise biraz daha sert içimli bir kahve olarak çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi. Kapsül kahvenin yaptığı kahve. Bu ise Philips'in yaptığı kahve. Yani kapsül kahvenin yaptığı kahve açıkçası bir miktar böyle bazı kişilere sert gelebilir. Ondan dolayı eğer bu şekilde kahve bittikten sonra tekrar basıp tekrar içerisine biraz daha su akıtabilirsiniz.
Yani burada hız kısmında eğer hızlı olması sizin için önemliyse ki bence çok aşırı bir fark yok ancak kapsül kahve makinesi hız açısından da bir adım daha önde denebilir. Ben burada pratiklik kısmında yani kullanım kolaylığı açısından ve makine çalıştırma açısından, basitlik açısından ikisinin arasında çok büyük bir farklılık hissedemedim. Yani pratiklik açısından iki makine de oldukça pratik denebilir. Bunda sonuçta sürekli Burayı açıyorsunuz. Yeni kahveyi buraya koyuyorsunuz. Yani her defasında bu kahveyi koyma işlemi ve burayı çekme işlemi bir miktar daha oyalayıcı. Bunda ise kahveyi bu üst kısma koyuyorsunuz. Yani bir kere koyuyorsunuz ve belki 20-30 bardak boyunca hiçbir daha ellemiyorsunuz. Bunun da belki menüleri bir miktar karışık olabilir. Yani genel olarak pratiklik açısından ikisi de bence benzer denebilir. Bir kahve makinesindeki bence en önemli tercih kriteri olabilecek lezzet kısmına geldiğimiz zaman burada tat, aroma kalitesi açısından tam otomatik kahve makinesinde tuşa bastığınız anda buradaki çekirdek kahve, şu an gördüğünüz gibi burada direkt bir çekirdek kahve bulunuyor. Burada ise bir kapsül kahve var. Yani bu kapsülün içerisindeki kahve daha önceden çekilmiş ve bunun içerisinde bekliyor. Bildiğiniz gibi bu çekirdekleri siz öğüttüğünüz zaman çok kısa süre içerisinde, yani 1-2 dakika içerisinde demlemeniz gerekiyor. Çünkü bu çekirdeklerin içerisinde bazı aromatik tatlar bulunuyor. Bu aromasını daha iyi hissedebilmeniz için bu uçucu tatlar belli bir süre beklediğiniz zaman maalesef uçup gidiyorlar. Yani bence burada tam otomatik kahve makinesinin böyle bir avantajı bulunuyor. Taze çekildiği için daha lezzetli kahve içiyorsunuz. Tabii ki bu benim subjektif yorumum. Yani bu kişiden kişiye göre değişebilir. Ancak ben burada tat ve lezzet kısmında tam otomatik kahve makinesine bir puan veriyorum.
Evet, şu kahvelerin bir şöyle bir tadına da bakalım. Özellikle espressolarda aslan yelesine benzeyen bir renk tabir ediliyor. O biraz daha güzel olmuş bunda. Tabi bu benim içtiğime göre biraz daha yumuşak içimli olmuş. Lezzet olarak çok uçuk bir farklılık yok. Tabi burada kullandığınız kahvelere göre de bu lezzet değişecektir. Temizlik kısmında da kapsül kahveye şunu kaldırıyorsunuz. Boş olan kapsülü direkt şuradaki hazneye atıyor. Tekrar kapattığınız zaman temizlik işlemi bu kadar. Herhangi bir temizlik yok. Yine şu kısmı çıkartarak da içerisindeki suyu boşaltıyorsunuz ve içerisindeki kapsülleri boşaltıyorsunuz. Tam otomatik makinenin temizliğinde ise hiçbir şey yok. Sadece makineyi kapatıyorsunuz. Yani ekstra bir kapsül doldur boşalt gibi bir işlem yok. Kendi içerisinde bir kere su boşaltıyor gördüğünüz gibi. İçerisinde kalan mekanizmayı temizliyor bir kere su boşaltarak. Onun dışında yine onun da burada su haznesi var. Buraya biriken suyu atıyorsunuz ve içerisinde yaptığı kahveleri de şöyle şu kabın içerisinde biriktiriyor. Bunu da atıyorsunuz. Şu kısmın içerisinde de burada su haznesi çıkıyor. Bir kısım bulunuyor. Bunu da ben haftada bir çıkarıp suyun altında bir kere yıkıyorum. Ondan sonra tekrar yerine takıyorum.
Burada tam otomatik kahve makinesinin temizliği bir miktar daha zahmetli denebilir. Yani burada temizlik kısmında kapsül kahve makinesi bir adım öne geçiyor.
Gene belki de bir eksi kısmı, şöyle hazne kısmı dolduğu zaman, şöyle gördüğünüz gibi bu haznelerin yeri dolduğu zaman ekstra bir uyarı vermiyor. Bu kahvelerin koyduğu hazne için hem de şu alt kısmındaki suların bu toplandığı hazne için bir uyarı sistemi mevcut değil.
Evet, burada kahve makinelerinin fiyatları bardak başına maliyet kısmına geldiğimiz zaman burada kapsül kahve ve çekirdek kahvenin fiyatlarını kıyaslayacağız. Bu videoda Tchibo'nun kapsül kahvesinden bahsettik ancak bildiğiniz gibi Nespresso'nun da kapsül kahveleri bulunuyor. Şöyle hızlıca bir kapsül kahvelerin fiyatlarına bakalım. Ben bunları onarlı paket halinde aldım ve bana epey maliyetli oldu. Yani ben aldığım zaman bana 25 TL geldi. Yani onlu aldığınız zaman bir miktar daha pahalı oluyor. Yine internette gördüğünüz gibi daha uygun fiyatlı olarak alınabiliyor. Ben Migros'tan almıştım. Gördüğünüz gibi burada 80'li olarak veya 96'lı olarak alabiliyorsunuz. 80'li kendi sitesinden 21 TL geliyor bardak başı. 96'lı ise 19 TL'ye geliyor. Akakçe'den baktığımız zaman 17,5 TL'ye geliyor.
Tchibo'nun en uygun fiyatlı kapsülü eğer 96'lı alırsanız. Nespresso'nun kapsül kahveleri de var bildiğiniz gibi. Benim gördüğüm kadarıyla da en uygun Jacobs'unkiler var. Gördüğünüz gibi yüzlü bir şekilde bunu aldığınız zaman 12 TL'ye geliyor. Yine burada 14 TL'ye gelenleri de mevcut. Yine burada Tchibo'nun da şöyle gördüğünüz gibi 80'lisi 15 TL'ye geliyor. Şimdi bir de normal çekirdek kahveye bakalım. Ben sanal baharat sitesinden alıyorum kahvelerimi. Yaklaşık bir 5-6 yıldır herhangi bir sponsorluğum yok. İki kahvede Kolombiya olarak hesapladım. Kolombiya Supremo en çok genelde benim de tercih ettiğim kahve. Burada farklı daha uygun fiyatlı olanlar da var. Kilosu 650 TL gördüğünüz gibi. Kullandığım tam otomatik Philips'in kahve makinesi de kahvenin sertlik ayarı bulunuyor. Birinci, ikinci ve üçüncü kademe olarak. Yani tüketim miktarı da bir miktar daha artıyor bu sertliği arttırırsanız. Yani her arttırmada 1-2 gram olarak. Espresso için 7 ile 9 gram, uzun çekim yani lungo ve americano için de 10 ile 12 gram olarak bardak başı kahve tüketimi bulunuyor. Burada ben en yüksek baremi alıyorum. Yani 12 gram üzerinden hesaplıyorum ve 1 kilosu 650 TL ise 12 gramı da burada 7.8 TL yapıyor. Yani bunu da 8 TL olarak yuvarlayabiliriz. Yani burada tam otomatik kahve makinesinin bardak maliyeti 8 TL iken kapsül kahvelerde eğer en uygunu alırsanız şu an itibariyle 12 TL oluyor. Yani arada 1,5 katlık yine bir fiyat farkı var ki burada hani iyi bir kapsül aldığınız zaman bu 15-20'ye kadar da çıkabiliyor. Bu Philips'in tam otomatik kahve makinesini ben tam 4 yıldır kullanıyorum. 4 yıldır da neredeyse her gün kahve içiliyor. Yani minimum üzerinden hesaplayalım. Hani günde 3 bardak üzerinden hesaplasak, günde 3 bardak, 4 yıl desek ve 3 bardak desek 4380 bardaklık ben kahve içmişim. Bunun maliyetini 7.8 TL üzerinden hesapladığımız zaman, burada 4 yıllık kahve maliyetini hesapladığımız zaman tam otomatik kahve makinesi 34.164 olarak hesapladı. Yani kapsül kahve makinesi de 52.560 TL'lik kahveye tekabül ediyor. Eğer 4 yıl boyunca günde 3 adet tüketirsem. Yani fark az gibi duruyor ancak yıl uzadığı için bir manada bir fiyat farkı oluyor. Yani burada 4 yıllık kahve tüketimi arasındaki farka baktığımız zaman 18.396 TL gerçekten çok ciddi bir fark mevcut. Yani burada bardak başı maliyet çok fazla değil gibi gözükse de dediğim gibi yıl uzadığı için ufak fiyat farkı uzun yıllarda çok daha fazla oluyor. Peki burada kahve makinelerinin fiyatları nasıl diye soracak olursanız da burada Nespresso'nun 5719 TL'ye alabiliyorsunuz. Tchibo'yu ise gördüğünüz gibi 4600 TL alabiliyorsunuz. Philips'in en uygun fiyatlı makinesini ise yani benim bu testte kullandığım makineyi 9500 TL'ye alabiliyorsunuz. Yani neredeyse iki katı fiyat farkı mevcut ilk alımdaki fark açısından. Ancak bu iki katı farkı 4 yılda çok rahat bir şekilde veya en azından bir yılda bile rahat bir şekilde amorti edebilirsiniz. Yani bence burada fiyat avantajı tam otomatik espresso makinesinde ne kadar ilk giriş maliyeti yüksek olsa da, yani özellikle bir de bunu şöyle düşünün. Yani evinize diyelim misafir geldi. 4 kişi 5 kişi. Çünkü misafir de gelebiliyor. Herkese bu şekilde kapsül kahve verdiğiniz zaman tamam dışarıya göre tabii ki burada uygun fiyatlı oluyor. Yani dışarıda bir Starbucks'ta 100-150 TL bir kahve, bir bardak kahve vermektense evde 25 TL vermek çok daha mantıklı. Hani bunu ben kesinlikle karşı çıkmıyorum. Ancak hani bardak başı maliyet hesabı yaptığımız için burada çekirdek kahveye göre kapsül kahve bir adım daha geride kalıyor denebilir.
Evet, maliyet kısmında gördüğünüz gibi çok ciddi bir fark oluşuyor. Burada başlangıç maliyeti kısmında tam otomatik kahve makinesi bir miktar pahalı ancak kapsül biraz daha uygun fiyatlı gibi oluyor.
Biraz önce kıyasladığım kıyaslamadaki bu makine aynı anda sütlü kahve de yapabiliyor. Yani bunun sütlü yapan versiyonunu almak istediğiniz zaman bundan daha pahalı oluyor. Yani burada başlangıç maliyeti kısmında negatif kısmını pozitife çeviriyor. Çünkü dediğim gibi burada bir süt aparatı olduğu için sütlü içecekleri de bunda hazırlayabiliyorsunuz. Tchibo'nunkinde bir miktar indirim var gibi gözüküyor. Genel olarak yüksek bir başlangıç maliyeti veriyorsunuz. Bardak başı maliyeti olarak da hesapladığım zaman burada puanı alan tam otomatik kahve makinesi oluyor denebilir. Evet, kapsül çeşitliliği ve kahve çeşitliliği kısmına geldiğimiz zaman belki önceki yıllarda bu kapsül çeşitliliği çok fazla yoktu ancak şu an baktığım zaman Jacobs'un veya farklı markaların, özellikle Nespresso'nun kapsül kahvesini kullanıyorsanız çeşitlilik çok daha fazla. Burada Tchibo'nunkini kullanıyorsanız maalesef Tchibo'dan başka ekstra çok fazla kapsül üreten yok. Yani burada kapsül çeşitliliği açısından burada sınırsız bir kahve çeşitliliği var. Burada ise dediğim gibi Nespresso'yu alırsanız yine bol miktarda çeşit var denebilir. Yani ben burada yine çok adaletsizlik olmasın diye ikisine de benzer puanlar veriyorum. Kişiselleştirme kısmına geldiğimiz zaman işte öğütme derecesi, suyun burada sıcaklık ayarı veya kahvenin aroma ayarı gibi ayarları ile birlikte burada tam otomatik kahve makinesi çok daha fazla kişiselleştirme özelliği sunuyor. Bunda ise öyle çok bir ayar yok. Espresso var, lungo var, bir de biraz daha köpüklü bir kahve ayarı var. Sıcaklık ayarı da yapamıyorsunuz. Kişiselleştirme açısından tam otomatik kahve makinesi bir puan alıyor.
Yaklaşık 5 yıldır bu makineyi aktif bir şekilde kullanıyoruz. Arıtma suyu kullanıyoruz. Onun dışında herhangi bir bakımı olmadı. Yani bakım açısından aslına bakarsanız burada az farkla kapsül kahve biraz daha az bakımı mevcut. Bunun içerisinde de bir mekanizma olduğu için potansiyel olabilecek arızaya karşı biraz daha riskli denebilir kapsüle göre. Kapsülde daha minimal bir yapı bulunuyor içerisinde ve sizin herhangi bir müdahaleniz yok.
Dayanıklılık ömür kısmında makinenin uzun vadede sorunsuz çalışabilmesi açısından bunun içerisindeki mekanizma bir miktar daha karışık olduğu için burada kapsül kahve makinesi bir adım daha öne geçiyor denebilir.
Evet, makinelerin çevreye bıraktıkları atıklara bakalım. Yani çevre dostluğu kısmında da kıyasladığımız zaman tam otomatik makinenin çıkardığı atıkları şöyle görüyorsunuz. Bunlar tam olarak kahve püresi gibi düşünebilirsiniz. Yani bunu direkt toprağa bile atabilirsiniz. Herhangi bir zararı yok. Böyle kalıp şeklinde çıkıyor ve burada birikiyorlar. Şöyle kapsül kahvenin içerisinde de ne var? Şöyle bir yarıp bakalım. Ben de açıkçası daha hiç bu zamana kadar bakmadım. Epey de merak ediyordum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir adet plastik çıktı. Bunu da kaldıralım. Evet, bunun altında da yine diğerine benzer bir kahve bulunuyor direkt. Ancak tabii bunun gibi direkt böyle çıplak şekilde durmadığı için yani her içtiğiniz kahve bu şekilde plastiklerin içerisinde doğada kalıyor. Yani bunun tekrar doğaya önemli bir zararı oluyor. Pet şişe tüketmek gibi düşünebilirsiniz. Pet şişe suda su içmek gibi. Eğer böyle bir hassasiyetiniz varsa hani kapsül kahveler için negatif bir durum olarak değerlendirilebilir.
Çevre dostluğu kısmında burada tam otomatik kahve makinesi daha çevreye duyarlı. Burada kapsül kahve makinesinde çelik kapsüller de var burada gördüğünüz gibi. Ancak her defasında bu kapsülleri ayarlamanız gerekiyor. Yani tek tek içine baskı yapmanız gerekiyor. Bu da bu cihazı alan kişinin yani pratiklik ve hız kısmındaki beklentisinin tam tersi oluyor. Yani bu tarz bir kapsül kullanırsanız çevreye karşı duyarlılık konusunda biraz daha bu sorunu gidermiş olursunuz.
Başta bardak bir miktar soğuk olduğu için kahve de soğuk olabilir. Ondan dolayı önden şöyle hafif bir sıcak suyla bardağı ısıtmak faydalı olabilir. Normal makineye kıyasla bunda bardak ısıtma olmadığı için önden. Gerçi onda da çok yok ama en azından ufak bir su atıyor, sıcak su. Bardak da bir miktar ılınmış oluyor bu sayede. Bunda ise tam sıcak kahve içebilmek için önden kendiniz sıcak suyla bardağı ısıtmanız gerekiyor.
Evet, burada ses olarak da kıyaslamayı unutmuşuz. Burada tam otomatik kahve makinesi biraz daha sessiz çalışıyor denebilir. Evet, puanlama kısmına baktığımız zaman 10 üzerinden 2 makinede 6 puan aldı. Ancak iki makinenin de bence önemli eksileri ve artıları bulunuyor. Yani burada kullanım alışkanlıklarınız, bütçeniz ve lezzet beklentinize göre değişebiliyor sonuç. Eğer önceliğiniz hız, pratiklik ve mutfakta yer tasarrufu beklentiniz varsa ve günde 1-2 fincan kahve içiyorsanız ve temizlikle uğraşmak istemiyorsanız burada kapsül kahve makinesi sizin için doğru bir tercih olabilir. Eğer önceliğiniz tazelikten gelen maksimum lezzet, özelleştirme ve uzun vadeli maliyet tasarrufu ise ve günde birden fazla kahve tüketiyorsanız bu makine sizin için daha bir yatırım olacaktır. Peki siz burada hangi makineyi neden tercih ederdiniz? Yorumlar kısmında belirtin lütfen. Videoyu izleyenlere bir faydamız olsun. Bu kahve makinesinin detaylı incelemesini buraya bırakıyorum. Mutlaka izleyin. Tüm ürünlerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Bu videoda herhangi bir sponsorluk yoktur. Beğendiğiniz ürünleri aşağıdaki linkleri kullanarak alırsanız objektif incelemeler yapmamda beni desteklemiş olursunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Nice. Güzel. Fiyatı bir tık kapsülün az olsa çok güzel olacak.